Video gibi.
Arkadaşlar muhteşem bir yerdeyiz. Rahmi Koç Müzesi'ndeyiz. Neden biliyor musunuz? Fiat'ın yeni Grande Panda versiyonunu göreceğiz. Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bizi ilk baş böyle trenler karşılıyor. Gerçekten bu müzeye de ilk defa geliyorum. Tabii ki ben daha öncesinde giriş yaptım. Şu an o kadar heyecanlı olmayabilirim ama şu tasarım, yani şu görünüş çok güzel. Şu trene bakar mısın abi? Bayağı bir güzel duruyor. Hadi gelin bu aracın canlısını görmeye gidelim.
Katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Markamıza gösterdiğiniz ilgi için.
Panda, ikinci nesil Panda yılın otomobili ödülünü kazanıyor. Aynı zamanda Okan abiyle sabah sohbet ettik. Aynı zamanda bir de Autobest ödülü var aynı yıl. Dolayısıyla birazcık tasarım mirasından bahsedelim. Evet, burada bir otomobil tasarımı var ama sadece Fiat için otomobil tasarımından çok daha fazlası. Aslında burada bir tasarım vizyonu görüyoruz. Aslında deneyimlediğinizde hissedeceksiniz. Yani 5 kişilik bir aile oldukça rahat bir şekilde içerisine oturabilir. Yani arka koltukta mesela Centro Stile'de ben, Altan ve Halil, önde de Ebru ve Umut vardı. Hepimiz sığdık. Bir sıkıntı yaşamadı.
Bu ikonik test pistini Panda'nın hem ön konsolunda hem de orta konsolunda görüyoruz. Şimdi aracın içerisinde neler var diye sorduğunuz zaman bir kere tamamen yenilenmiş bir direksiyonumuz var. Bu direksiyonu bundan sonra çıkacak yeni Fiat modellerinde de göreceksiniz. Bizim için önemli bir değişiklik. Direksiyonun arkasındaki 10 inçlik gösterge paneli en kritik Panda'yı farklılaştıran özelliklerden bir tanesi. Çünkü rekabette bu segmentte çok fazla yok. Özellikle bizim platform ikizlerimizde yok. O yüzden akılda kalması önemli. Bu 10 inçlik gösterge paneli yanındaki 10.25 inçlik multimedya ekranıyla güzel bir kombinasyon oluşturuyor. Şimdi Panda'nın içinden bahsederken sürdürülebilirlik odağına da değinmek gerekiyor. Aracın ön konsolunda gördüğünüz kaplama %30 gerçek bambu lifi ile üretilmiş bir kumaştan oluşuyor. Yine aracın içerisine bindiğinizde göreceksiniz plastik mavi aksamlar bugün geri dönüşüm yapılırken bu geri dönüşümün %20'si atık olarak kenara ayrılıyor. Bu mavi aksamlarda atık olarak ayrılan kısım kullanılmış durumda. O yüzden bizim için çok önemli. Biz marka olarak bu tip geri dönüşüm ve geleceğimize yatırım yapan müdahaleleri çok seviyoruz. Bunları yapmaya devam edeceğiz.
Özetle aracın içine ve dışına baktığınız zaman size bir Fiat kullandığınızı gösteren, yüzünüzü gülümseten çok güzel tasarım dokunuşları göreceksiniz araçta test ettikçe. Şimdi diğeri de hibrit motor. Biz lansman anında ilk olarak müşterilerimizle elektrikli motoru buluşturacağız. Hibrit için arka planda çalışmaya devam ediyoruz. Elektrikli motor 83 kW dedim. Yaklaşık 113 beygirlik bir güç üretiyor. Bu motor 44 kWh'lik bir bataryayla eşleştirilmiş durumda. İkisi birlikte Panda'ya WLTP karma çevrimine göre 320 kilometre menzil veriyorlar. Peki Panda nasıl şarj oluyor? Bu önünde gördüğünüz segmentinde ilk olan kablo bir AC şarj ünitesi. 7.4 kW destekliyor. Uzunluğu 4,5 metre. Bu kabloyu kullanarak Panda'nızı 4 saat 20 dakikada %80'e kadar şarj edebiliyorsunuz. Burada bence çok önemli. Uzunluğu 4 metreyi geçmeyen bir arabada bagajdaki hacminizi 20 litre kurtarmış oluyorsunuz bu kablonun önde olmasıyla.
Fiyatla ilgili beklentiyi arttırıp ben de kimi çağırsam diye düşünüyorum. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum sunum için arkadaşlar. Evet, Grande Panda'yı bugünden itibaren satışa sunuyoruz. Lansmana özel bir fiyatla da çıkmak hedefledik. İlk alanlar bizim genelde fiyatlandırma stratejimiz her zaman bir otomobili Türkiye'de ilk sahibi olanların iyi ki almışım diyebilmesini sağlamak. Dolayısıyla hem en iyi fiyatına sahip olsunlar hem de biliyorsunuz yeni bir şey denerken insanlar aynı zamanda bir cesaret de gösteriyor. Türkiye'de de otomobil tutkunları fazlasıyla var. Fiat markasına da çok ilgi gösteriyorlar. Dolayısıyla onların da istedikleri kafalarındaki fiyata otursun istiyoruz. Tabii ki konjonktürü, mevcut durumu ve rekabette düşünerek. Evet, Grande Panda'yı La Prima versiyonunu elektrikli aracın fiyatını bugünden itibaren Türkiye'de satışa sunuyoruz. 1.399.900 TL.
Gelin gelin. Bakın sarı rengiyle çok iyi durmuyor mu? Şu far detayları efsane. Bakın 4 metrelik kendinden entegre kablosu var. Bu uzayıp gidiyor. Balkonunuza kadar gider, merak etmeyin. Çok kısa bir vlogun da sonuna geldik. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Her zaman olduğu gibi sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. İlker bu arada teşekkürler video için.